어쩔 건데? 어? 자.
Acil İniş. Dizi aşkın sınırlarını olmadığını göstererek izleyicilerin kalplerini fethediyor. Dizi Güney Koreli bir iş kadını olan Won ve Kuzey Koreli bir asker olan Ri arasında yaşanan beklenmedik aşk hikayesini anlatıyor. Won yamaç paraşütü yaparken yaşadığı bir kaza sonucu Kuzey Kore'ye düşer ve burada Ri ile karşılaşır. İkili başlarda birbirine güvenmekte zorlansa da zamanla aralarında güçlü bir bağ oluşur ve birbirine aşık olurlar. Dizide iki farklı ülke ve kültür arasındaki zorluklara rağmen aşkın nasıl gelişebileceğini ve insanların birbirine nasıl destek olabileceği gösteriliyor. Ayrıca dizideki yan karakterler de hikayeye derinlik katıyor ve izleyicilere eğlenceli anlarda yaşatıyor. Dizi izleyicilere sadece romantizm değil, aynı zamanda dostluk, aile ve insan değerleri gibi hayatın önemli yönlerini de sunuyor. Eğer siz de sıra dışı bir aşk hikayesine tanıklık etmek istiyorsanız bu diziyi mutlaka izleyin. Bu dizisi aksiyon, romantizm ve komedi unsurlarını başarıyla harmanlayarak izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunmaktadır. Dizi sıra dışı bir kahramanın hikayesini anlatarak kalpleri fethetmeyi başarmıştır. Dizinin merkezinde doğuştan gelen bir süper güce sahip olan Son adlı genç bir kadın bulunmaktadır. Son güçlerini sadece iyi amaçlar için kullanmaya kararlıdır ve bu sayede çevresindeki insanlara yardım etmeye çalışmaktadır. Ancak güçlerini kötüye kullanması durumunda bu güçlerinin kaybolacağına dair bir efsane vardır. Son'un hayatı başarılı ve yakışıklı bir iş adamı olan Min ile tanıştıktan sonra büyük bir değişime uğrar. Min, Son'un güçlerini fark eder ve onu şirkette çalışmaya davet eder. Bu süreçte ikili arasında romantik bir ilişki başlar ve Son Min'e aşık olur. Öte yandan Son'un çocukluk arkadaşı Do başarılı bir polis memurudur ve mahallede yaşanan gizemli olayları çözmeye çalışmaktadır. Son Do'ya yardım etmeye karar verir ve bu süreçte güçlerini kullanarak adaleti sağlamaya çalışır. Dizi güçlü bir kadın karakterinin hikayesini anlatırken izleyicilere eğlence dolu anlar yaşatmaktadır. Dizi sürükleyici hikayesi, etkileyici oyunculukları ve mizahi unsurlarıyla Kore dizisi sevenlerin mutlaka izlemesi gereken bir yapım. Son'un maceralarını izlerken aşkın ve dostluğun gücüne tanık olacaksınız.
Perisi. Dizi 20 yaşındaki kadın bir haltercinin ilk defa aşık olmasını ve üniversite dönemindeki maceralarını anlatıyor. Lee Song dizide bir halterci olan Kim Jo karakterini canlandırıyor. Babası eski bir haltercidir. Bir spor üniversitesinde halter bölümünde 2. sınıf öğrencisidir. Arkadaş canlısı, adaletsizliği görmeye dayanamayan ve öfkesine hakim olamadığı için sıkça kavgalara karışan birisidir. Ancak bütün bunların altında kırılgan bir kalbi vardır. Bir gün bir klinikte tanıştığı doktora da aşık olur. Dizide mükemmel ama bir o kadar da şanssız bir yüzücü olan Jong karakteri Kim Jo ile aynı üniversitededir. Girdiği yarışmalarda kural dışı bir başlangıç yaptığı için hep diskalifiye olur. Jo'nun bunu yaşamasının altında da büyük bir travma vardır.
Ana karakterin aşık olmasını konu olan, aynı zamanda spor hayatına odaklanan, hafif drama ama bolca kahkahanın bulunduğu çok eğlenceli bir dizi diyebilirim. My ID is Gangnam B2. Kang Mi lise ve ortaokul yıllarında lise arkadaşları tarafından zorbalığa uğrar. Bu nedenle yüzünün yeterli kadar güzel olmadığını düşünür ve lise biter bitmez estetik ameliyat olmaya karar verir. Bu ameliyatı o kadar gizli tutar ki sadece annesine haber verir. Babası kızının estetik sonrası yüzünü bile tanıyamaz. Üniversitenin ilk günü ortaokul günlerinden bildiği Kuyon ile tanışır. Birbirini lise yıllarında nadiren görmüş olan ikili üniversitede kimya bölümünde aynı sınıfta okumaktadırlar ve arkadaş olurlar. Kang Mi geçmişten gelen alışkanlıkları ve çekingenlikleriyle genel olarak herkesten uzak takılmaktadır ve samimiyet kurmak da istemez. Lisede yüz güzelliği standartları nedeniyle zorbalığa uğrarken üniversitede de üst sınıfların kötü davranışlarına maruz kalır. Otobüs durağında beklerken Mi'nin ayaklarıyla yaptığı dans hareketlerini gören Kuyong aklına lise yıllarındaki bir anısı gelir ve Mi'yi hatırlamasına vesile olur. Üniversitenin ilk gün etkinliklerinde sahnede sergilediği dans şovu ile izleyenleri etkilemiş ve sınıf arkadaşlarının Mi'ye yönelik düşünceleri de olumlu yönde değişmiş. Onun özel hayatı. Karakterimiz 30'lu yaşlarında bekar ve tutkulu bir fangirldür. Hayatının büyük bir bölümünü bu tutkusuna ayırmış ve sevdiği şarkıcı için bir fan sitesi bile kurmuştur. Ve hala onun gittiği her etkinliğe fotoğraf makinesiyle katılmayı da ihmal etmez. Karakterimiz aynı zamanda bir sanat müzesinde çalışmaktadır. İş hayatında ise bir fangirl olduğunu herkesten saklamaktadır. Ancak çalıştığı şirkete müdür olarak gelen Kim onun çifte hayatını keşfedecek ve bu süreçte ise birbirine aşık olacaklardır. Dizi 16 bölümden oluşuyor ve romantik komedi türünde ve bu arada dizi Netflix'te de bulunuyor.